TFF 1. Lig'de mücadele eden Yılport Samsunspor 11. haftada sahasında oynayacağı Tuzlaspor müsabakasının hazırlıklarına kaldığı yerden devam etti. Cumartesi günü oynadığı Giresunspor maçının ardından Samsun'a döndükten sonra pazar günü yenileme antrenmanı yapan Yılport Samsunspor takımımız pazartesi gününü izinli geçirdi. Kırmızı beyazlı ekibimiz 29 Kasım Pazar günü kendi evinde karşılaşacağı Tuzlaspor maçının hazırlıklarına bu akşam yaptığı antrenmanla sürdürdü. Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman hareketlilik ısınmayla başladı. 7'ye 3 oyun ve dayanıklılık parkuru ile süren antrenman 10'a 10 yarı sahada oyunun ardından sona erdi. Tedavisi devam eden Kevin Boli, takımdan ayrı düz koşu yaptı.
Arkadaşlar yaptıktan sonra hemen su alın. Sonra streçing yapacağız. Yan başlıyoruz.
Vallahi canım sıkıldı diye.
Şimdi bende. Aferin. Devam et. Şimdi bu bende. Hoppa. Şimdi bu. Aferin. Devam ediyoruz. Çok iyi. Şimdi bu. Evet. Bu da iyi. Şimdi bu. Aferin.
Aferin sana. Evet. Şimdi bende. Bu. Evet. Kırmızının dışından gel oğlum. Son seri. Sert atıp ortaya. Aferin, bu iyi oldu. Şimdi başlangıç noktası. Haydi gençler örnek. Aferin sana. Yeah. Yeah. Şimdi bu. Aferin oğlum. Koşun. Güzel. Güzel. Şimdi bu. Aferin Uğurlar. Koşun. Yeter. Yeter oğlum. Şimdi. Evet. Tek yarım adımdan sonra plonjonuna git. Altay. Gel. Evet. Başlangıç noktan unutma. Güzel. İyi. Aferin. Şimdi bu. Bravo. Son kez. Yeah. Yeah. Haydi. Ben de burada.
Ole ole.
Son iki. Bir, son.
Çabuk çabuk çabuk.
Örnektir bu.
Hadi abi yaklaş.
Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş. Oyna hızlı. Havadan.
Yok, devam.
Geç bakalım. Aferin Eren.
Döndüre.